Bizim
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyoruz ve benim hesabımda biriktirdiğimiz şeyleri açıyoruz. Arkadaşlar tam olarak dükkana şöyle bir şey geldi. Ee, şöyle bir Brawl Pass kostümü geldi. Ondan sonra karakterimizi de gösterelim. İki karakterimiz var daha.
Arkadaşlar çünkü e, Leon'u falan filan vardı ama kendi kendine Brawl Stars hesabı silindi. What is this?
Evet, silindi, o yüzden baştan başladık. Gördüğünüz gibi şurada yüz kırk dokuz kupayız. Ee, şimdi şu biriktirdiklerimizi açalım.
İlk önce alttan başlayalım.
Basar, basıyoruz.
Çünkü altta az var.
Şimdi durun arkadaşlar.
Üstte kaç tane var?
Birazcık uzun sürüyor açılırken.
Şunu açacağız.
Açıldı arkadaşlar.
Şimdi ben açayım.
Arkadaşlar hemen çekelim dediğim için bu kadar biriktirebildik.
Biri bu.
üç karakterimiz oldu arkadaşlar.
Oo. Bugün sizlerle birlikte güzel. Oo, efsane savaşçı acaba. Tamam, güzel, iyi.
Arkadaşlar inşallah efsanevi çıkarız bu.
Bunu biz iki sen iki ben. Eşek. Neyse arkadaşlar, ben öbürünü açarım. Tamam. Oo, güzel aslında.
Şimdi üsttekinden.
Üsttekileri de ben açıyorum. Çek bakayım şey var mı?
Bunlar var arkadaşlar.
Şunu alacağım.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kuzenim yanlış bir hata yapıp önceki şeyi almadı, gitti sonrakini alıyordu. <laughs> Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar.
Aa! Arkadaşlar olmuyor. Wow. Elmasın içine girsem ne olur? Bu ne?
Arkadaşlar görevlerimiz açıldı şimdi. Yine girdik buraya. Aç o zaman elmas kapmacayı. Aç gitsin.
Hı. Arkadaşlar daha yeni başladığı için hiç dalga geçmeyin.
Şimdi bunu da biz açıyoruz arkadaşlar. üç yüz elli kredi.
Evet. Ve de direktman aldığı gerizekalı.
Arkadaşlar Ender belki alabiliriz.
Yeni bir Ender. Ama bu fazla değil.
Arkadaşlar yeni karakter daha geldi bir tane.
<laughs> Arkadaşlar bu bütün karakterleri bu videoda toplayacak galiba.
Arkadaşlar hadi şimdi birkaç maç girelim kazandığımız karakterlerle. Telefonu getir.
Kamera demek istedim galiba.
Havaya kaldır telefonu. Getir getir yavaş. Evet arkadaşlar şu an çıktık.
Arkadaşlar yüzümüzü göstermemize kızıyorlar.
Arkadaşlar El Primo'yu güçlendirelim birazcık.
Bence başka bir karakterle oyna. Ben olsaydım oynardım başka.
Arkadaşlar savaş topu oynayacağımız için El Primo'yla yedi seviye yaptık arkadaşlar.
Birazcık şey.
Şimdi seçiyoruz. Savaş topuna giriyoruz. Top sürme diye bir harita.
Arkadaşlar bu arada güncelleme geldi. Draco ve Kit'e çok iyi kostüm geliyor. Yüklemeyi unutmayın kesinlikle. Çok iyi bir şey. Hadi o zaman oynayalım. Biz birazcık kasılacağız.
Arkadaşlar yenilirse var ya, ne yapayım yani. Yenilemez ama. Büyük ihtimalle. Ve de.
Arkadaşlar adımız YouTube Todix.
İyi oynuyor. <laughs>
Arkadaşlar adımız YouTube Todix çünkü YouTuber'ız yani.
Evet. Gerize az kalsın gol oluyordu geri zekalı.
Arkadaşlar şimdi bu adamı yeneceğiz.
Tamam çok güzel yani, hadi artık bir.
Arkadaşlar gidiyoruz gol atmaya.
Evet çok güzel atıyorsun ve de. Evet gerçekten çok güzeldi.
Arkadaşlar yeneceğiz.
Hadi.
Yendi, yeneceğiz abi.
Ay, ay yenersin.
Abi şu an hiç ölmedik.
Gerçekten hiç ölmedi bu arada.
<laughs> Arkadaşlar YouTuber'lar ölebilir.
Evet ve de ölmedim dedi yani.
YouTuber'lar ölebilir. Hele, hele YouTube Todix biraz zor ölür ve zor öldüm biraz gördüğünüz gibi. Çünkü YouTube Todix.
Arkadaşlar arkadaşlar şu anda top oraya giderse var ya bizim işimiz biter.
Arkadaşlar özel gücümüz var. Özel gücümüzle atacağız kaleye topu.
Evet arkadaşlar bir kez de benim telefonumdan kendi, yani kendi hesabımdan video çekmemi istiyorsanız beğenin.
Arkadaşlar gördünüz mü havalı şeyi? Bak şuraya sektirdim, ondan sonra şöyle şöyle gol oldu.
Zaten onlar görmüşlerdir.
Kazandık. Tüh.
Kaç kupa kazandın? sekiz. sekiz artı kazanmışsın. O Ender.
Süper Ender arkadaş.
Bana gizemli veya efsanevi çıkıyor her seferinde. Nedense anlamıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle.
Neden gösterdiysem anlamıyorum. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Brawl Stars hayranları kanala abone olup like atmayı unutmayın. En az
Bu videonun sesini görüntülerseniz çok seviniriz. Bu arada görüntülenleri sabitleyeceğiz.
arkadaşlar arkadaşlar şu an bizi kimse durduramaz. Bakın.
Gerizekalı durduramaz diye. Yes.
Arkadaşlar o <laughs> lan gösterme lan şunu.
Arkadaşlar anneannemin bilekliğine bakın. Ebeyiz. <laughs> Arkadaşlar ölecek.
Videonun içinde.
Gerizekalı.
YouTube Todix ölmez abi. YouTube Todix yener.
Şöyle hemen tekrardan göstereyim.
Arkadaşlar yine yendik.
Ama bu sefer YouTube'da sakladım.
Arkadaşlar bakın hangi karakteri açana kadar çekeceğiz bu videoyu.
Şöyle ya kaç aldığını iş yapacak.
Arkadaşlar bu video bir yarım saat falan sürebilir. Bakın.
Aynen.
Bir dakika. Hemen şurası açılsın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Ve de şöyle.
Durun.
Benim birazcık gerizekalılığım var. <laughs> Dermiş.
Arkadaşlar
Eymen'im var. Şöyle.
neydi? Bro alana kadar bu video sürecek.
Abart istersen.
Yok ya YouTuber'lar.
Hadi arkadaşlar birkaç tur daha girelim.
Özürlü. Arkadaşlar yüzünü çok göstermek istiyorum. Mal gibi suratı da annesi izin vermiyor. Evet. Gerizekalı iki tane şey var. Arkadaşlar bu arada R P N artık Roblox açıyor. R P N uygulamasını. R P N yazın e, böyle mavi mavi bir şeyde anahtar çıkacak, beyaz bir.
Anahtar şey. Arkadaşlar bilerek öleceğim çünkü o gol atmasın ben atmak istiyorum da. Arkadaşlar boşa gitti.
Şöylesine.
Arkadaşlar özür dilerim, şu şapşik kuzenimiz topu yaklaştırıp duruyor.
Şöyle.
Şapşik olduğu için.
Şöyle. Arkadaşlar bakın anneannem bilir. <laughs> Neyse arkadaşlar özür dilerim bu arada. Erkekler kızmayın.
Arkadaşlar arkadaş neye gol atmadın? Öldün lan öldün.
Şurasını göstereyim biraz.
Oo, Labragozu.
Arkadaşlar öleceksin. Öleceksin gerizekalı, gerizekalı.
Biz ölmeyiz abi, biz yeneriz. Bakın orada doğduk, YouTube Dodix diye adımız aşağıdan görünüyor.
Bok.
Arkadaşlar, ooo arkadaşlar dört, bakın arkadaşlar dört yüz tane şey geldi şu altta.
Arkadaşlar bu videoda Hmm, şöyle.
iki yüz iki yüz daha. Şimdi on kupa geldi.
Kaç kupa geldi? Bravo.
Arkadaşlar şunu da açabiliriz.
Birazcık da sen tut, ben oynayacağım.
Arkadaşlar bir dakika, kuzenim oynayacakmış. Şunları biz bir alalım. yüz kredi çok iyi, çok iyi. O zaman bunu açalım.
Bence de çok iyi.
Bunu da kuzenimiz açıyor. Aç baba. Aç.
Açacağım baba şimdi. Ben bir geçeyim ekranın başına. Ben bir ekranın başına.
Arkadaşlar açıyor.
Olmayacak.
Arkadaşlar kötü geldi.
Evet.
Olsun olsun.
Olsun.
Arkadaşlar video bir on beş yirmi dakika sürecek.
Abart istersen yirmi dakikadan daha fazla sürer. Arkadaşlar şimdi neyse yine El Primo ile devam edeceğim. Düzgün tutayım.
Yalnız neydi? Bak pro alana kadar pro da kolay alırız yani.
Tamam yani. Bura alana kadar tamam, bu illaki tutturacak. Arkadaşlar gıcık olurum şimdi.
Arkadaşlar yeneceğiz.
Orospu. <laughs>
Çünkü iki El Primo var bizde. Arkadaşımız birazcık korkak, gördüğünüz gibi geriye kaçtı.
Yok kim demiş? Bak ben öldüm. <laughs> Gerizekalı. Gel sıkıyorsa gel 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 gel.
Arkadaşlar arkadaşımızın arkadaşlar Buğlem'in neydi?
El Primo. Oo amına koyayım.
Buğlem'in neydi? Edgar var, on seviye hiper şarj yapmak istiyor. Güzel olduğu için bayağı.
Arkadaşlar iki saattir herkes bu arada ben öldürüyorum. Evet tamam, güzel.
Arkadaşlar yeneceğiz.
Ama ben gol atmayı hiç sevmediğim için atmıyorum. Var ya hepinizin tövbe tövbe. Arkadaşlar sen bizi aldırmayın.
Arkadaşlar maç bitti.
Düzgün tutarsan iyi olur.
Şimdi, şimdi de ben oynayacağım.
İki maç oynadın gerizekalıcığım. Yani düzgün tutarsan şu telefonu birazcık şöyle. Ama ne telefonu be. Ama yıldız oyuncu ben olmalıydım.
Hadi abi devam de.
He.
Abi telefon donuyor, çıkıp girmesi lazım. Hemen bir dakika, çık gir. Çık gir.
Çıkıyorum. Arkadaşlar çıktık girdik.
Şimdi
Şimdi giriş yapacağız. İki dakika durdurma için özür dileriz.
arkadaşlar şu yukarıdaki şey dolmak üzere. Bakın çok az kaldı.
Evet.
on üç kupa lazım. Tek, tek hesaplaşmaya giriyorum.
Şimdi ben tek hesaplaşma. <laughs>
İstediğiniz karakter seçebilirsiniz.
Gıcık oldum. Neyse biz tekrar bir çıkıp girelim.
Hadi.
Arkadaşlar hemencik çıkıp girdik ama niye bu buna girmiş? Hemen. Ha tamam.
Arkadaşlar istediği karakteri seçecek. Bir dakika.
Ee, beklet. Bir dakika arkadaşlar. Ha tamam.
Arkadaşlar telefonda öyle şeyler çıkabilir. Kusura bakmayın.
Şöyle tutarsan heh, böyle. Tam böyle. Herkes özür dilerim. <laughs> Ee, şimdi ben şunu seçeceğim bir dakika.
Arkadaşlar bunun gülüşü biraz şapşıktı.
Ee, aynı gerizekalı Eymen'cim gibi.
Arkadaşlar bu kuzenimiz de bir tur oynayınca videoyu bitiriyoruz.
Şunun kostümlerini oynuyor. Bu arada arkadaşlar şu kostüm benim en sevdiğim kostüm.
Arkadaş arkadaşlar kuzenimiz de bir tur oynayınca videoyu bitiriyoruz.
Oo.
Çünkü daha aşağı ineceğiz.
Hayır ya. Bir...
Erken olmadan hemen çıkmalıyız.
Bence de arkadaşlar bu da son tur. İki tur. Evet. İkimiz de iki tur oyna, oynadık. Yani ben oynadım sadece.
Arkadaşlar bir iki üç dakika sürecek.
Düzgün tutarsan.